Abla.
Efendim?
Telefon sana.
Kerem mi?
Evet.
Alo? Bir dakika Kerem. Çilek biraz izin verir misin?
Niye?
Çünkü Kerem'le yalnız konuşacağım.
İyi tamam.
Kusura bakma Kerem, Çilek odadaydı da. Nasılsın?
Kızım, ablan telefonu açtı mı?
Açtı.
Güzel, o zaman lütfen paraleli kapat.
Tamam.
Çilek!
Ne oldu? Ah! Kızım ne yapıyorsun sen? Çok ayıp.
Bugün olanları unuttun galiba Çilek. İnadına mı yapıyorsun kızım?
Yo.
Niye böyle yapıyorsun o zaman?
Çünkü bugün olanlardan sonra ablam benim yanımda Kerem'le konuşmuyor. O ne zaman arasa beni odadan çıkarıyor.
Tabii ki çıkartacaklar. Cem'e de Ceren'e de çok kötü şeyler yapmışsın.
Ben biliyorum ne konuşacaklarını. Yarın yine buluşup dışarıya çıkacaklar. Beni yanlarına almayacaklar.
Çıkacaklar. Sen de cezan bitene kadar Firuze ablanla bu evde oturacaksın.
Oturmayacağım işte.
Çilek!
Hı?
Ya ne yapayım, evimize gelecek bir arkadaşım olana kadar benimle oyun oynasınlar.
Kızım, öyle ısmarlama arkadaş mı olurmuş ha? Zamanı gelince zaten senin de olacak. Bu zaman gelene kadar abinle ablanın dünyasını dar etmeye ne hakkın var senin?
Üf ya üf! Bu da kesin abimedir. Efendim, bir dakika sesleneyim. Abi!
Kızım ne olursun bağırma. Git o telefonu abine götür duymuyorsa.
Peki.
O?
Abi. Abi!
Ne var Çilek? Niye odama kapıyı çalmadan giriyorsun?
Çaldım. Hem ne yapıyordun sen böyle?
Sana ne? Hem sen ne istiyorsun bakayım?
Telefon sana Tuğçe.
Tamam sen çık, ben buradan bakarım. Onu da kapat, dinlemek yok. Hadi. Alo. Efendim Tuğçe.
Kızım.
Göreceksiniz. Bir gün benim de arkadaşım olacak. Bana telefon edecek, beni dışarıya çağıracak.
Umarız kızım. Umarız.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde.
Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.